Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size aynı şekilde ons altın ve Nasdaq'ın analizlerini yapacağız. Hemen ons altınla başlayalım. yüz kırk dört box alış döngüsü demiş. Yeni bir döngümüz. dördüncü ayın yedisinde elli iki box satış döngüsü, Hayyan box satış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım. bin altı yüz seksen birlerden fiyatımız destek almıştı ve bin yedi yüz altmışlara kadar devam etti. Geri çekilmeler bu haftanın kapanışını bin yedi yüz kırk üçlerde yaptı fiyatımız. Şu anda bin yedi yüz on altılar bizim için destek, bin yedi yüz kırk sekizler direnç olarak görünüyor. bin yedi yüz kırk sekizleri bu önümüzdeki hafta destek yaparsa devamında bin yedi yüz yetmiş yediler bizim için direnç pozisyonunda. Hemen bir günlük muma da bakalım. bin yedi yüz kırk sekizlerin üzerinde sekiz, e, Nisan'ın sekizinde kapanışını yapmış, günlük kapanışını ve destek pozisyonunda olmuş bin yedi yüz kırk sekizler. Ancak haftalık kapanışını bin yedi yüz kırk üçlerde yapmış. bin yedi yüz kırk sekizler bizim için destek, yukarıda bin yedi yüz yetmiş yediler direnç. Hafta e, içinde bin yedi yüz on altılara kadar geri çekilmeler olabilir. bin yedi yüz on altılar geride geri çekilmeler olursa destek pozisyonunda. Dediğim gibi bin yedi yüz kırk sekizler şu an direnç konumunda ama destek olursa e, bin yedi yüz yetmiş yedilere kadar devam edebilir. Günlük mum kapanışını yapmış. Destek görünüyor ama dediğim gibi haftalık mum bin yedi yüz kırk üçlerde kapattı. Desteğin altında kapattı. Bakalım bu hafta ne olacak? bin yedi yüz kırk sekizler tekrardan destek pozisyonuna geçerse bin yedi yüz yetmiş yedilere kadar devam eder. bin yedi yüz yetmiş yedileri de kırarsa bir üst banda bin sekiz yüz on sekizlere e, fiyatımız devam edebileceğini söyleyebiliriz. Uzun zamandır ons altın bu bant aralığında devam ediyordu. E, bu hafta bakalım neler olacak? E, bin yedi yüz yetmiş yedilere kadar devam edebilecek mi? E, hep beraber göreceğiz. Normalde bizim için e, bin yedi yüz kırk sekizlerin üzerinde kapanması önemliydi. E, ve kapanışında günlük kapanışını yaptı. Ve bir sonraki günde dediğim gibi bin yedi yüz kırk üçlerde kapattı. Daha önce hiç bin yedi yüz kırk sekizlerin üzerinde kapanış yapmamış. E, bu zaman diliminde, bu zaman aralığında. Bakalım bu hafta bizim için önemli. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ons altın analizimiz bu şekilde. Diğer bir analizimize geçelim hemen. Nasdaq'la devam edelim. yüz kırk dört box alış döngüsü, elli iki box alış döngüsü, Hayyan box alış döngüsü. otuz altı box'ın seviyeleri gelmiş, alış döngüsü seviyeleri, işlem seviyeleri gelmiş. Hemen grafiğimizi açıyoruz.
Ee, geçen hafta yaptığımız analizde on üç bin dört yüz elliler üzerinde destek olursa dedik on dört bin elli altılara kadar devam edebileceğini söylemiştik. Geçen yaptığımız analizimizde ve on üç bin sekiz yüz kırk dörtlere kadar hafta kapanışını, bu hafta kapanışını yaptı, devam etti e, ve buralarda kapanışını yaptı. Daha önceden de Nasdaq buralara e, gelmiş, buraları denemiş ama kıramamış e, ve geri çekilmeler olmuş on iki bin iki yüz doksan dokuzlara kadar ve on iki bin iki yüz doksan dokuzlardan destek aldı ve fiyatımız şu anda on üç bin sekiz yüz kırk dörtlerde. Tekrardan buraları deniyor. on üç bin sekiz yüz kırk dörtler e, şu anda bandımızın ortasında, kanalımızın ortasında fiyatımız. Dediğim gibi aşağıda on üç bin dört yüz yetmiş yediler destek pozisyonunda, yukarıda on dört bin elli altılar direnç pozisyonunda. Alış döngümüz var hala. E, on üç bin dört yüz yetmiş yedi, dört yüz yetmişlere kadar geri çekilmeler olursa dediğim gibi on üç bin dört yüz yetmişler bizim için destek pozisyonunda. on dört bin elli altılar direnç pozisyonunda. on dört bin elli altıları kırarsa bir üst banda e, geçer fiyatımız ve on dört bin elli altılar destek olursa on dört bin dört yüz seksen yediler direnç olur bizim için. Bir de günlük grafikte bakalım hemen. Günlük e, kapanış mumu da bayağı hacimli. Dediğim gibi bu hafta bakalım neler olacak. on üç bin dört yüz yetmişlere doğru çekilme olacak mı yoksa çekilme olmadan on dört bin elli altılara kadar devam edecek. Hep beraber göreceğiz fiyatımızı. Şu anda fiyatımızın kanalın ortasında. Daha önceden gördüğünüz gibi geldiği noktalarda ve bakalım bu hafta neler olacak. Nasdaq için alış döngüsü devam ediyor. Ee, arkadaşlar kanalın ortasında bir işleme kanalın ortasında girilmez. Destek ve dirençlerden, tepkilerden işlem alınır. Dediğim gibi döngümüz alış döngüsü. Bakalım bu hafta neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdilik analizlerimiz bu şekilde. Herkese iyi akşamlar.